Merhaba arkadaşlar, Batu Game'e hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi LeBlanc'ı bekliyorduk arkadaşlar. Dün gece gelmedi ve LeBlanc'ı Riot Games bugün açıklamayı tercih etti. LeBlanc da artık Legends of Runeterra'ya gelmiş bulunmakta. 3 Mart itibarıyla 2 gün sonra LeBlanc'ı da oynayabileceğiz. Agro sevenlere gelmiş arkadaşlar bu arada, onu hemen belirteyim. Harbi çok sağlam bir agro destesi. Hemen LeBlanc'a geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Batu Game'e 355 aboneyiz. Şöyle bir 500 aboneye yavaş yavaş çıkalım arkadaşlar. Desteklerinizde şimdiden teşekkür ediyorum. Hemen LeBlanc'ın videosuna geçelim. Ardından da kartlarını inceleyelim arkadaşlar. Let's go.
İyi yalanların bir güzelliği olur.
Yalancı LB.
Gidilecek yerler, dönüşecek insanlar var. Gelmeme şaşırdın mı? Emin misin? Ben de seni bekliyordum.
Güç değeri 5 artı olan bir dost birim bir düşmana vurur diyor ve burada LeBlanc'ı karşısındaki rakibi öldürtüyor arkadaşlar. LeBlanc'ı. Ve level aldırıyor gayet.
Ben her yerdeyim. Ben herkesim. Fısıldadığım yalanlar gerçek olur.
Vay.
Bana ne sırlar getirdin?
Arkadaşlar bu kart gerçekten sadece LeBlanc'la değil birçok şampiyonla birçok destede görebileceğimiz bir kart. Çünkü şöhret olduğunda şöhret neydi? Bütün birimlerimiz oyunda 4 tane birimimiz 5 artı vuruşluk 5 artı hasarlık bir vuruş yaptığında şöhret bildiğiniz gibi tetikleniyordu. Sivir'le birlikte gelmişti. 4 birimimiz 5 üzerinde vuruş yaptığı zaman şöhret oluyor ve şöhret olduğu zaman çağrıldığında vuruş yapmış olan en güçlü dost birimin birebir kopyasına dönüşüyor. Karagül Casusu gerçekten bütün destelerde görebileceğimiz çok güzel bir kart olmuş. Çoğu desteği de bir anda güçlendirebilir. Onu da buradan söyleyeyim.
Çölde açan bir gülün fısıltılarını.
Devam edelim.
Tam istediğim yerdesin.
Bu da güzel ha.
Alavere dalavere.
Çift mi görmeye başladın? Hamle bende.
Oğlum bu nasıl bir kart lan?
Bahçeye bir gül daha.
Çok iyi ya. Arkadaşlar agronun dibine ineceğiz. Bu sıradan agrolar gibi değil. Biraz daha böyle mekaniği bol agro deste olacak LeBlanc desteleri. Ve genelde agro gücünü de bu 5 artı vuruşluk, 5 artı hasarlı birimlerden alıyor. Şöhreti de öyle tetikliyor. Kendi kartları da yine 5 artı vuruşa yönelik kartları var. Yani 5 artı vuruşlu kartlar, 5 artı hasarı olan kartlarla birlikte çok güzel bir agro görebiliriz. Sivir'le oynanır mı? Sivir'le oynanır. Çünkü Sivir'in bildiğiniz gibi şuradaki şanslı keşif kartlarıyla birlikte dost birimlerimize hasar basabiliriz. Aynı zamanda ben Riven'le de oynanır diye düşündüm. Riven'le oynanmasa bile Riven'i çok güçlendirecek kartlar var elinde. Riven zaten bildiğiniz gibi Ashe ile oynanıyordu. Ashe'le birlikte, şimdi Ashe diyeyim, Ashe diye yorumlara yazarsınız. Ashe'le birlikte oynanıyordu. Riven'i bu daha da güçlendirecek çünkü 5 artı hasarı olan birimler Ashe ve Riven destesinde bolca bulunuyordu. Onları güçlendirecek yine çok güzel kartlar LeBlanc'la birlikte geldi. Hemen şöyle LeBlanc'la başlayalım. 5'e 2'lik 3 manaya 5'e 2'lik bir şampiyon arkadaşlar ve ilk saldırısı var. Yani rakiplerden önce atak turundayken ilk saldırıyı, ilk vuruşu yapıyor. Öldürürse kendisi hasar yemiyor. 15 hasar verdiğini gördüğümde diyor, yani yerde olması lazım level alması için. LeBlanc yerdeyken 15 hasar verdiğini görmesi lazım verdiğimizi. O şekilde level alıyor ve level aldıktan sonra da 6'ya 3 oluyor. Yine çok güçlü statlara sahip. Çok fazla hasarı var. Aban'la birlikte çok güzel işler yapacaktır diye düşünüyorum. Zaten bunun agroları büyük ihtimal Aban üzerine olur. 15 hasar verdiğini her gördüğümde elinde bir ayna görüntüsü oluşur diyor. Ayna görüntüsü de şuradaki kartımız arkadaşlar. 2 manalık bir yavaş büyü. Güç değeri 5 artı olan bir dost birimin hayali birebir kopyasını çağırırsın. Bu LeBlanc'ın LoL'deki pasifi büyük ihtimal bu şekilde uyarlamışlar. LoL'de çünkü ölecek gibi olduğu zaman pasifi çıkıyordu ve pasifiyle birlikte kendisini farklı yerlere gönderebiliyorduk. <clears throat> Rakip hangisinin doğru LeBlanc olduğunu anlamakta güçlük çekiyordu ve öldüremiyordu. Kurtarıyorduk. Yani paçayı sıyırabiliyorduk bir şekilde. Oradaki pasifini bu şekilde uyarlamışlar. Aynı zamanda taklit de var tabi burada. Hemen şöyle devam edelim.
Karagül Casusu 2 manalık çok güçlü bir kart. Neden güçlü? Şimdi çağrıldığımda beni bu tur vuruş yapmış olan en güçlü dost birimin birebir kopyasına dönüştürürsün diyor. Bu da şöhret olduğunda yine etkiliyor arkadaşlar. Şöhreti de şuradan tekrardan sizlere göstereyim. Şöhreti iyice aklımıza kazıyalım. Şöhret dost birimler bu oyunda en az 4 kez 5 artı hasarlık bir vuruş yaptıysa etkinleşir diye çok güzel bir yine eklenti. Şöhretle birlikte Sivir'le gelmişti tabii şöhret. Riven'i güçlendirecek bir etki, Sivir'i güçlendirir, Nasus'u güçlendirir. Şöhret etkisi birçok yine oynanmayan kart için güzel bir eklenti arkadaşlar. Şöhret tesiri. LeBlanc'ın şer mührü. Zaten LeBlanc'ın kendi skill'i 4 manalık bir hızlı büyü. Şöhretteyken bedeli 1 oluyor ve herhangi bir şeye 2 hasar veriyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine şöhret üzerine kurulu bir deste yapacağız. Yani tamamen böyle Sivir'le falan oynanır ya. Ya da Sivir'i de geçtim, LeBlanc'ı da geçtim. Direkt Riven destelerine, Swain destelerine koyabiliriz. Ashe destelerine koyabiliriz. Freljord'la çok güzel işler başarabilir. Freljord'da bildiğiniz gibi Lissandra ile gelen bufflama kartlarımız vardı. 2-2 falan basma kartlarımız vardı. Yetiler var yine. 5'e 5 olan yetiler. 1 manaya 5'e 5. Onlarla birlikte çok güzel iş yapar. O şekilde düşünüyorum. Şimdilik aklıma gelen bunlar. Hemen şöyle devam edelim. Fısıldanan kelimeler. Şöhrette bedelim 2 olur. 2 kart çekersin. Vay. Bak bu çok iyi olmuş ha. Şimdi Noxus'ta şöyle bir sıkıntı vardı. Noxus'un çok fazla kart çekme seçeneği yoktu. O yüzden şöyle bir kart vardı arkadaşlar. 5 artı hasarı olan her birim için bir kart çekiyordu. Nerede o? Nerede, nerede, nerede? 5 mana mıydı ya o? Aynen. Lejyoner seçme uzmanı çağrıldığında güç değeri 5 olan her birim için bir tane kart çekiyordu. Sadece bu vardı Noxus'ta. Kart çekme olarak çok fazla başka var mıydı hatırlamıyorum. Yoktu herhalde. O yüzden böyle bir kart getirmeleri Noxus'a da kart çekme seçeneği vermiş. Noxus da artık 4 manaya ani bir şekilde, anlık bir şekilde kart çekebilecek. Şöhretteyken de bedeli 2'ye düşüyor. Yani 2 manaya 2 tane kart çekiyorsunuz. Yine çok güçlü, güçlendirecek bir kart olarak görüyorum Noxus'u. Şimdi taklite geçelim. Taklit de anlık bir büyü. Şöhretteyken bedeli 1 oluyor. Yani full şöhret üzerine kurulu arkadaşlar. Gelen kartlar, onu bir söyleyeyim. Elindeki ya da oyundaki bir büyüyü seçersin. Elinde geçici bir kopyası <laughs> oluşur diyor. Oyundaki dediği kullanılmış olan büyüleri mi diyor acaba? Atılan büyüler. Havada bekliyor ya büyü atılmadan önce bize sırayı veriyor. Bize sırayı verdiğinde o büyüyü kopyalayabiliyoruz herhalde. Ya da oyunda kullanılmış olan mı? Yok, oyunda kullanılmış olan değildir ya.
Ya elimizdeki büyülerden seçeceğiz ya da oynanan büyülerden seçeceğiz. Rakip büyü attığı zaman bize sırayı verecek. Biz rakibin büyüsünü kopyalayabileceğiz ve elimizde geçici bir kopyası olacak. Bu Demasya büyülerini counterlamak için kullanılabilir. Mesela teke tek çatışma falan attığında rakibimiz hemen o teke tek çatışmayı kopyalayıp, çünkü bedeli 1'e düşüyor şöhretteyken, bir manaya onu kopyalıyorsun. 2 manaya da teke tek çatışmaya tekrar adama başka bir birimine vurduruyorsunuz. Yani 3 manaya counterlamış oluyoruz. Vay be. Ya sadece teke tek çatışma da değil, bütün büyüleri kopyalayabiliyor. Çok çok güzel bir kart yani. Mekanik olarak birçok şey katar oyuna. O yönden bir mana olması da şöhretteyken yine çok güçlendiriyor yani. Bayağı bir güçlü olacak bu kart. Yine bütün destelerde görebiliriz. Noxus'un zaten eksikliği neydi? Çok tek düze kartları vardı. Yani oyna saldır, oyna saldır genelde o şekildeydi. Biraz işte Swain'deyken farklı şeyler görebiliyorduk Swain destelerinde. Riven geldi. Riven çok etkilemedi. Riven'le birlikte yeni gelen kartlar da oldu. İşte mesela şu falan hiç kullanılmıyordu. Şimdi bunları bufflayarak kullanabileceğiz. Riven'in 2 hasar veren kartını kullanabiliriz. Ustura Şiraza var. Nexus'a 2 hasar veriyor. Çift hasar veriyor. Bunlar kullanılabilir. Şu kartlar artık 7'ye 3'lük 5 artı vuran kartlar. Tabii yine en önemli kart burada Pazukato. Aban özelliği veriyor ve 3-0 veriyor desteklediği birime. Bununla birlikte çok çok sağlam desteler göreceğiz arkadaşlar. Bu Yasuo'yu etkiler mi acaba? Yasuo'yu ne şekilde etkiler? Bu tam bilemedim ama Yasuo ile birlikte de oynanabilir ya. Çünkü şurada bir kart vardı. Nerede o? Gülün dikeni. Kurnazlık oluşuyor elimizde. 5'e 1'lik kendisi zaten. Kurnazlıkta ne arkadaşlar? Hemen şöyle göstereyim. Noxus. Kurnazlık şey ya. Stunlıyor. Bir düşmanı sersemletirsin. Bir manaya bir düşmanı sersemletme büyüsü yine Yasuo ile gidebilir yani. Şu kartı oynuyorsun 3 manaya, elinde de bir tane kurnazlık oluşuyor. Kendisi de 5'e 1. Yani istediğimiz bir rakibini de yine stunlayabiliyoruz rakibi. Yine o yönden de güzel bir kart. Gülün dikeni 3 manaya 5'e 1. Vay be oğlum, harbi agro lan bu. Baya sağlam agro olacak. Buna aban falan verebiliriz. Yine şurada 2 manalık bir 5'e 1'lik şöhret heveslisi lejyoner vardı. Bunda rakip çeker özelliği var ama karşılayamaz bir birim. Herhangi bir birimi karşılayamıyor saldırı anındayken. Bunun öyle bir özelliği yok. Bu da 5'e 1. Ama bu karşılayabiliyor. Yine çok güçlü olmuş bu birazcık ya. 3 manaya.
Zaten agro dedim miydi hasara yönelik kartlar diyeceksin ve duracaksın orada bir. Yani o yüzden de birazcık tehlikeli bir kart olmuş Gülün Dikeni. Şimdi gelelim kanlı işe. Takliti zaten açıklamış mıydık? Aynen, takliti açıklamıştık. Kanlı iş güç değeri 5 artı olan bir birim, bir dost birim, bir düşman birime vurur. Bu da yine <laughs> bunu tabi Swain'e level aldırmak için kullanıyor videoda ama birçok şekilde şampiyonun rakibin şampiyonlarını ya da işte bize sıkıntı çıkaracak kartlarını yok etmek için kullanılabilir. Şu şöhret heveslisi lejyonere falan çok güzel iş yaptırabilir arkadaşlar. Şöhretteyken bu falan manası düşüyor mu? Düşmüyor. Yani 5 artı hasarı olan bir birime istediğimiz birini öldürtebiliyoruz. Yine bu çok güçlü bir özellik olarak gelmiş arkadaşlar. Şurada birçok Noxus'un kartı var. Yine Freljord'un kartları var. Shurima'ya gelen kartlar yine buffladığınız zaman 5 artı hasara ulaşabilir. Nasus'la falan kullanabiliriz. Nasus bildiğiniz gibi hemen hasarını yükseltebileceğimiz bir şampiyon. İşte savaş ganimeti var. 2'ye 4 veren. Şuradan şey çekebiliyorduk. Nerede o? 3'e 4 veren Freljord büyüsü vardı arkadaşlar. Ondan çekebiliyoruz yine onunla birlikte. Freljord'la çok güzel oynanır. Bir kere onu bir söyleyeyim. Ashe'le birlikte çok güzel olacak LeBlanc. Yani direkt Ashe'le birlikte oynayabiliriz. Onun dışında da yine Ashe ve Riven destesini çok güzel şekilde yukarılara taşır. Yani STR falan olabilir. Agrometa olursa yine. Ki agrometa olacak gibi de görünüyor arkadaşlar. Biz de yine meta ile ilgili videolar çekeceğim ve kanalımıza yükleyeceğiz. Kanalı abone olup videoları takip etmeyi unutmayın. Sivir'le çok güzel olacak. Onun dışında da başka bir kartımız var mı? Ayna görüntüsü var. Son olarak bu LeBlanc'ın en önemli kartı diyebiliriz. Yani direkt LeBlanc'ı anlatan bir kart. 5 artı olan bir dost birimin hayali birebir kopyasını çağırırsın. Tabi illa LeBlanc'la kullanacaksın diye bir şey yok. Herhangi bir şampiyonla oynadığın desteğiyle Noxus destelerine mutlaka koymanız gerekebilir arkadaşlar bunu. Çünkü az önce de bir sürü kart gösterdim. 5 artı hasarı olan bir sürü birim var. O birimin birebir de kopyasını çağırıyor ve bütün tesirlerini de alıyor. Yine keza Sivir 5'e 3'lük bir birim, 6'ya 4 oluyor level alınca. Sivir'i kopyaladığınız zaman Sivir'in tesirleri birçok tesiri olabiliyor bildiğiniz gibi şurada şanslı keşiflerden. O tesirlerin aynısını da bir tane daha kopyalayıp yine bir Sivir daha yapmak gerçekten nasıl durduracağız emin değilim yani bunları.
Birazcık oyunun şeyi arttı diyebiliriz ya. Oynanışı, mekanikleri gelişti yani, böyle bir Shurima'yla bir tavan yaptı diyebiliriz arkadaşlar. Valla bunlar biz nasıl durduracağız? Neler, nasıl desteler çıkacak meydana? Onu çok merak ediyorum. Şimdi zaten bu kartların gelişiyle birlikte meta tamamen değişecek. Şu anda metada işte Twisted Fate Fizz var. Aphelios Twisted Fate var. Genelde Twisted Fate oynanıyor. Twisted Fate'e de sadece mesela şuradaki hileli zar diye bir kart gelmişti. Yani o birazcık Twisted Fate'i şey yapar. Onun dışında da Twisted Fate'e gelen güzel bir kart var mı hatırlamıyorum yani. Twisted Fate biraz gerileyebilir arkadaşlar. Son zamanların en önemli şampiyonu. Bütün destelerde görüyorduk Twisted Fate'i. Artık biraz bence gerileyebilir. Tabi Bilgewater'a da kartlar gelecek. Bilgewater'a gelmesi yalnız biraz zaman alacak arkadaşlar. Pyke gelecek büyük ihtimalle. O da sanırım 1-2 ayı var Pyke'ın gelmesine ya. O zamana kadar biraz Bilgewater'ı şeyden indiririz. Meta'dan indirirler büyük ihtimalle. Çünkü bu Shurima kartları gerçekten çok güçlü. Şampiyonları da yine çok güçlü. LeBlanc'dan Noxus'a geldi. Noxus'u da birazcık yine güçlendirecekler. Bu kartlarla birlikte bence Riven de oynanmaya başlar yavaş yavaş. Onun dışında söylenecek çok fazla bir sözümüz yok arkadaşlar. Videomuzu şimdilik burada sonlandıralım. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.